Selamlar sevgili dostlarım. Efsane bir casehug videosuna hepiniz hoş geldiniz. 500 dolarlık bıçak çekilişimiz devam ediyor ve sadece 68 kişi katılmış. Eğer ben de katılmak istiyorum diyorsanız bu videonun açıklama kısmına çekiliş linkini bırakıyorum. Casehug'a giriş yaptıktan sonra FBB kodumu kullanarak minimum 5 dolar bakiye yatırdığınızda bu çekilişime katılabiliyorsunuz. Ayrıca FBB kodum sizlere %10 bonus veriyor. Diyelim ki 100 dolar bakiye yatırdınız. Hem siteye 110 dolar geliyor. Daha fazla katlayıp katlama şansına erişiyorsunuz. Hem de açabileceğiniz bedava 26 tane kasa veriyor site. Onun dışında bir tane sitenin çekilişine katılabiliyorsunuz. Bir de benim açıklama kısmındaki çekilişime katılabiliyorsunuz. FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Hemen efsane bir kasa savaşıyla videomuza geçelim istiyorum. Kasa savaşı yapacağım arkadaşlar. Şöyle bestseller kasalarından başlamak istiyorum. Mesela ne olabilir? 32 dolarlık şu kasadan 10 tane koyacağım kasa savaşını. Hatta gideceğim paylaşım modunda 4 kişilik başlatacağım. Bunun ne demek olduğunu hatırlarsınız. Kasa savaşından ne çıkarsa çıksın 4'e bölünüyor. O yüzden buradan kim ne kadar pahalı item çıkartırsa o kadar işimize gelecek. Üzülmemize, cart curta gerek yok abi. O yüzden herkesin şu anda 320 doları geçmesi lazım kar edebilmemiz için. İzlemeye devam edelim. Henüz bir tane bile pahalı item çıkmadı. Çıkmasını diliyoruz ki artık kar etmek istiyorum arkadaşlar bu sitede. Son birkaç videoda fark etmişsinizdir. Katlayamadık ama bu video harbiden katlamak istiyorum bak. Ona göre kasa savaşları yapacağım. Bu arada yaptığım en ucuz kasa savaşı olacak bu videonun. Bundan sonra risk alacağız. Daha da iyi katlamaya çalışacağız. Envanterde bayağı bir item var. Her birini satarım. Yeter ki katlayayım istiyorum. Evet, son 3 kasa kaldı. 320 dolara gelememişiz. Hatta yaklaşamamışız bile. O yüzden bu kasa savaşı büyük ihtimalle zarar yazacak bize. Bu arada dostlarım sizler de Casehug'dan kasa açarak cashback bonus alabiliyorsunuz. Mesela benim burada 1200 dolarlık bir itemim var. Her kasa açtığımda buraya bu item artıyor ve bu itemi değiştirebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Aynı şekilde sizde de var. Bunları CS envanterinize çekebilirsiniz. 250 dolar geldi. 70 dolar zarar ettik. O yüzden ben bundan sonraki kasa savaşlarını normal bir şekilde açmaya karar verdim. Şu görmüş olduğunuz nitro kasasından direkt 3 tane yapıştıracağım. 4 kişilik share mod yapalım. Batarsak zaten envanterdeki itemleri satar. Direkt öyle bir kasa savaşı yaparız. Kasa çok pahalı olduğu için imkansız bir item çıkma şansını denemek istedim ben. Hani gelirse mutlaka güzel kar ederiz diye düşündüm. Ama 170 dolar rezil itemler çıktı bize. Yani buradan kişi başı 1500'e gelmemiz gerekiyorken sadece bir kişi 1500'e geldi. Geri kalan hepsi batırdı mesela. Yani 1500 dolar verdiğimiz kasa savaşından 1100 dolar aldık. O yüzden bayağı cacık diyebiliriz. Hemen bir sonraki kasa savaşıyla devam edelim. Bu sefer abi poker koyacağız. Yanlış görmediniz, duymadınız. 400 dolarlık poker kasasından şöyle bir 4 tane koyacağım beyler. 1600 dolarımız maalesef yokmuş. O yüzden şöyle bir iki tane silelim.
4 kişilik underdog bir kasa savaşı açacağım ben. Bakalım, imkansız gibi bir şey ya. 4 kişi arasından kazanmak harbi zor. %25 şans. Ama kazanabileceğime inandığım için böyle bir kasa savaşı açtım. Bakalım şu anda güzel item. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Grafit. Kazandık mı? Kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Adam mesela 800 dolara 2000 dolar aldı. Bak bize de 15 dolarlık cashback skin vermiş. O da buraya ekleniyor zaten. Hemen envanterden item satıp kasa savaşı yapmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi bedava kasalarımızı açmamışız. Bedava kasalarımı da ben aradan çıkarmak istiyorum şöyle hızlısından. Diamond'dan açalım abi. Ne geldi? 6 dolarlık bedava item geldi mesela. Onun dışında Emerald bedava kasamızı da açalım şöyle zınk diye. Buradan ne aldık? 2 dolar aldık. Şu anda etkinlik devam ediyor arkadaşlar. Bizim de 10 milyon puanımız var. Sizler de bu arada bu sitedeki puanlarınızı harcamayı unutmayın. Marketplace diye bir yer var. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bütün puanlarınızı iteme veya kasaya çevirebiliyorsunuz. Hatta site bakiyesi bile alabiliyorsunuz. Ben mesela buna buy dediğim anda arkadaşlar bu itemi envanterime çekebiliyorum. Haberiniz olsun. Bakın buraya geldi 131 dolarlık fiyatıyla. O yüzden etkinlik puanlarınızı etkinlik bitmeden mutlaka kullanın. Şimdi 2000 dolar bakiyemiz var. Bu 2000 dolarla güzel bir kasa savaşı yapmak istiyorum. Bestseller'da benim istediğim ayarda bir kasa olmadığı için geleceğiz. Biz kendi bildiğimiz kasalardan açacağız. Mesela ne olabilir? Molotov kasası olabilir. Onun dışında şöyle bakıyorum. 70-80 dolarlık bir kasa arıyorum aslında ben burada. Gearbox kasasından 10 tane açacağım 3 kişilik. Underdog yapasım var çünkü hiçbir item çekemiyorum son zamanlarda. Umarım bu sefer de güzel item çekemeyiz. Karşımızdakiler pahalı itemler çıkartarak bu kasa savaşını kazanmamızı sağlar. Şimdi ilk kasalardan 161 dolar aldık. Maalesef bizimki en pahalısı çıktı. Yani normal mod kurduk. Pardon, underdog kurduk. Yüksek itemler çekiyoruz. Bu bizim hiç yapmadığımız şey desem yalan olur. Her zaman böyle oluyor. Devam. İki tane Pristream M4 çıkardılar. Gayet iyi. Hadi oğlum. Zınk. Daha iyilerini çıkarmaya başladılar ama en azından. Şöyle bir 5 kasamız kaldı. Akibara geldi. Çok güzelsin oğlum. 400 dolarlık Akibara çıkardı. Aramızdaki fark 100 dolar ortadaki botla. Umarım acilen ona da pahalı itemler çıkardı. Biz kazanırız. Devam. Eye of Horus geldi fakat yani o kadar savaş görmüş ki para etmiyor abi. Hadi Vulkan. Hadi oğlum. Abi benimki de çok pahalı ya. Aramızda çok az bir fark vardı. Maalesef şu görmüş olduğunuz bot kasa savaşını kazandı. Yani yapacak bir şey yok. 1100 dolarımız var. 1100 dolarla ne yapsak diye düşünüyorum beyler. Yani ne yapsam ne yapsam abi. 500 dolarlık iki tane bundan koysam. 3 kişilik bir kasa savaşı açsam. Aa, unutmuşuz beyler. Bakın burada şey var. Baron mod var. 380 dolarla katılabiliyorum. Şöyle bu kasa sayısını bir arttırsak mesela. Kaç para var? 1900 dolar. Geç abi, 1100 dolara kadar indireceğim bunu. 1100 dolarlık bakiyemle katılacağım. Hatta 1000 dolarlık direkt katıldım. Normal modda açtık, klasik modda. O yüzden ne kadar pahalı item çekersek o kadar kar olacak diyelim. İzlemeye devam edelim. İkinci kasadayız. Henüz kasa parasını geçebilecek bir item çıkartamadık maalesef. Kaldığımız yerden devam. Üçüncü kasa Klasik Knife Fade çıkardık. Gayet iyi, 700 dolarlık bir fiyatı var. Derken karşımızdaki botlar da bu arada harbiden boş değil. Güzel pahalı itemler çıkartıyorlar. Yani 5000 dolarlık kasa savaşına %20 parayla, yani %20 payla katıldık. O yüzden kazanmamız lazım. Bak Talon Knife Doppler çıkardılar. Hem de Phase 4'e benziyor ama yazmıyormuş. Devam. Karambit ne lan bu? Karambit Blue Steel. Keşke Underdog kursaydım bu kasa savaşını. O kadar iyi şeyler çıkardılar ki biz hep en geride kaldık. Yani normal mod kurduğum için bu kadar kötü çektik bu arada. Underdog kursam kesin buradan en pahalı itemleri ben çıkarırdım. Yani yapacak bir şey yok. Katlamayı denedik fakat olmadı arkadaşlar. Bir sonraki videoda umarım daha iyi katlarız. Dediğim gibi CaseHug'da FBB kodumu kullanmayı unutmayın.